on üç yıldır basketbol oynuyorum ve bu beş hata beni bitirdi. Gelin size açıklayayım. İlk bölümde size yaptığım hatalardan bahsedeceğim ve videonun sonuna doğru nasıl daha verimli çalışırdım bunları konuşacağız. Bu videonun sonunda kendi basketbol kariyeriniz için çok güzel adımlar atabileceksiniz. Hazırsanız videoyu beğenin ve birinci hatayla başlayalım. Smaç basmaya çok fazla önem verdim. Bu Türklerin kaderinde mi var bilmiyorum ama bizler için smaç gerçekten çok kutsal bir şey gibi. Hani smaç basarsak çok iyi bir oyuncu olacağız. Herkes bizi takımında isteyecek, antrenörler bizi çok sevecek, böyle parlayacağız, kızlar bana bakacak gibi geliyor. Ama aslında bu durumlar böyle değil. Yani smaç basmak profesyonel bir gözle bakarsak antrenör için bu kadar önemli bir şey değil. İki sayı arkadaşlar. Smaç olsa turnike de olsa iki sayı. Antrenörler sizin smaç basıp basmanıza değil ne kadar kolay sayı üretebildiğinize bakar. Yani bu adam benim takımıma ne kadar faydalı. Ben bu adamla ne kadar ilerleyebilirim? Doğru kararlar verebiliyor mu? Bunlara bakar. O yüzden smaç basıp basmamak profesyonel anlamda çok da önemli değil. Özellikle neden hata yaptım diyorum? Çünkü benim boyum bir yetmiş sekiz. Yani ben smaç bassam da maçta benim smaç basma ihtimalim yüzde bir falan. Yani çok fast break olacak, çok iyi zıplayacağım o an vesaire, belki bir tane. Altyapı zamanlarımda maçta olmasa da smaç basmayı başarmıştım. Ama şu an diyorum ki keşke smaç basmak yerine farklı şeylere odaklansaydım. Farklı şeylerden kastım kesinlikle yeteneklerime daha çok çalışırdım. Top sürmeme, crossoverlarıma, şutuma, bitirişlerime, savunmama, oyun zekama, bunlara çok daha fazla çalışırdım. Çünkü günün sonunda smaç basmak yani bizi kurtarmayacak. Bunu o zamanlar bilmiyordum. Çok havalı bir şey gibi geliyordu. Bunun gerçekten çok önemli olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Geliştirmeniz gereken tonla yönünüz var. Basketbol çok çok detaylı bir oyun. O yüzden basketbolcu olmak istiyorsanız bunu dikkate alın. Hata iki, şutuma yeterince güvenmemek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu anda benim en iyi özelliğim şut. Sence crossover'ım mı daha ön planda, şutum mu?
Planda derken ben şutuna daha çok güveniyorum. Yani şutunu görünce girdi diyorum ama crossover'da emin olamıyorum çünkü değişiyor maça göre de.
Okey. Evet. Bir de biraz kilo aldığımız için bir de biraz. <laughs> Şu an şutuma daha çok güvense de eskiden o da biliyor. Eskiden şutum gerçekten iyi değildi. Daha çok bitiricilik odaklanıyordum. İçeri girdiğimde mümkün olduğunca özellikle sağ elle bitirmeye çalışıyordum. Soldan bile her zaman sağla atmaya çalışıyordum. İleride bu kadar fazla şutun önemli olacağını düşünmüyorduk. Özellikle günümüz basketbolunda son beş altı senedir şut inanılmaz önemli oldu. Basketbolun sertliği bile azaldı yani. Ama eskiden gerçekten içeriden oynamak çok daha havalı geliyordu. Böyle Dwyane Wade'ler, LeBron'lar. Oyun çok çekişmeliydi. O yüzden yani bu konuda birazcık pişmanım. Keşke daha fazla şut çalışsaydım. Ama şut çalışsaydım derken hepimiz burada bir hata yapıyoruz. Şut çalışmak gidip de parka rastgele şut atmak değil aslında. Maç temposu şut çalışmak. Yani sen maçta dribbling üstü ne kadar tempolu şuta kalkıyorsun? Aynısını antrenmanda yapman lazım. Veya arkadaşın sana top atacağı zaman alır almaz potaya dönebiliyor musun? Bir hareketten sonra aniden şuta kalkabiliyor musun? Hani bu antrenmanları maç hızında yapmanız gerekiyor. Ben bu antrenmanları yani kulüp dışında tek başıma çok tempolu şut çalışmıyordum arkadaşlar. Daha çok dribbling çalışıyordum ama şutumu o kadar tempolu çalışmıyordum. Zaten çoğunuz bilirsiniz, üniversite seçmelerine katıldığım bir tane video vardı. O zamanlar şutum gerçekten çok gelişmişti ama öncesinde iyi değildi. Şutla ilgili diğer konuda maçlarda az top kullanıyordum arkadaşlar. Yani boş kaldığımda atıyordum sadece. Birazcık daha belki dribbling üstü pull-up'lar, orta mesafeler deneyebilirdim. El üstü üçlük de atabilirdim. Şu an lig maçlarında atıyorum. Aynı özgüveni eskiden altyapıda da göstersem çok daha verimli olurdu. Girmese bile ne olacak yani? Ben en kötü bir kere iki kere kenara alır antrenör seni. Ama onları soktuğun zaman çok daha iyi bir oyuncu olma şansın var yani. Ne kadar atletik olursan ol, ne kadar iyi bitirici olursan ol, şutun yoksa sizi bir şekilde savunurlar.
O yüzden yani ne yapın ne edin, her gün şut çalışın. Çok önemli. Üçüncü maddemiz geç ağırlık çalışmaya başlamam ve supplement kullanmamam. Arkadaşlar bizi kandırmışlar. Bakın gerçek söylüyorum, bizi kandırmışlar. Bize ne dediler? İşte ağırlık çalışsanız sizin boyunuz kısa kalır. Gelişim döneminde işte uzamanızı engeller. İşte bakın halterciler kısa vesaire. Böyle böyle toplumda yanlış yanlış bilgiler var. Ben şahsen on yedi on sekiz yaşından önce ağırlık kaldırmıyordum. Şu anki aklım olsa gerçekten en geç sekizinci sınıfta ağırlık çalışmaya başlardım. Çünkü basketbol çok fiziksel bir oyun. Sürekli temas alıyoruz, dengede kalmamız lazım, iyi zıplamamız lazım, hızlı koşmamız lazım, dayanıklı olmamız lazım. Bu dayanıklılığı, hızlı çevikliği ağırlık çalışmadan kazanmanız çok zor. Yani gidip günde saatlerce koşmak arkadaşlar sizin çevikliğinizi geliştirmez. Daha patlayıcı olmanızı sağlamaz. O uzun koşular sadece ne yapar? Sizin kondisyon seviyenizi yükseltir ki o yükseldiği kondisyon seviyesi de basketbol için yeterli değil. Çünkü basketbolda biz kardiyo yapar gibi sürekli bum bum sürekli hareket ediyoruz. Ağırlıkla böyle ağır kilolarla patlayıcı çalışmak bizim ihtiyacımız olan şey. Mikey Williams'ı görüyorsunuz. Adam on beş yaşında üç yüz altmış bacak arası bilmem ne vuruyor. Bu adamın boyu çok mu uzun? Değil. Neden bunları yapabiliyordu? Çünkü antrenörleri akıllıydı. Arda Güler. Kanka biliyorsun Arda Güler Real Madrid'e gittikten sonra vücudu nasıl değişti? O kadar.
Oraya gidince bayağı büyüklediler ona.
Evet. Diğer yanlışlarımdan birisi de ben bir antrenörden destek almadım. Yani çok az da bir param olsa bir şekilde borç harç ailemden ondan bundan bulup iyi bir antrenörle çalışmak isterdim. Yani bana özel program hazırlayacak bir antrenörle. Bu online program olabilirdi. Çünkü yüz yüze program verenler, yani yüz yüze antrenman yaptıranlar çok pahalı. İhtiyacım olan şey o zamanlarda online bir destekti. Ben şu anda online koçluk yapıyorum arkadaşlar sporcularıma. Onların programlarını, basketbol antrenmanlarını, fitness antrenmanlarını, her şeylerini planlıyorum ve onlara iletişim desteği sağlıyorum. Eğer siz de almak istiyorsanız açıklama kısmında online koçluk linki var. Online koçluk ne işe yarıyor? Ben nasıl çalışacağımı bilmiyorum. Tamam, belki hangi hareketleri yapmam gerektiğini az çok biliyorum. Ama bunları kaç set yapacağım? Kaç tekrar yapacağım? Bunların periyodizasyonu nasıl olacak? Bunların hepsi profesyonel seviyede bilgi isteyen işler. Ben bu işin okulunu okuduğum için artık bunları biliyordum. Yani benim mesleğim bu aslında zaten. Şu an kendimi sizin yerinize koyuyorum. on altı on yedi yaşında birisinden online antrenman alsaydım, o adam benim ihtiyaçlarıma yönelik bana antrenman programı verseydi, onun bildiklerine uyarak çok daha verimli çalışabilirdim. Çünkü basketbolcular arkadaşlar normal fitness hareketleriyle, normal fitness, bodybuilding programlamasıyla çalışmıyorlar. Yani sizin o gym'e gidip işte bacak basmanız, kol basmanız, omuz basmanız vesaire, bunlar bizim sahaya yansıtabildiğimiz özellikler değil. Onlar hipertrofi olarak geçer. Yani bizim kaslarımızı büyütür. Ama biz basketbolda kaslarımızı değil hareketlerimizi kullanıyoruz. Yani vücudumuzdaki hareket sistemini antre etmemiz gerekiyor. Şu anki aklım olsa atletik performansımı geliştirmek için bir koçtan destek alırdım. Diğer bir konu, kesinlikle supplement desteği alırdım. Bilmeyenler için supplement dışarıda aldığımız besin takviyeleri, sporcu takviyeleri olarak geçiyor arkadaşlar. Örneğin protein tozu, kreatin diyebilirim. Benim mesela günlük almam gereken protein yüz altmış ile yüz seksen gram arası, seksen kiloyum ortalama. Ben bunu gidip de sadece besinlerle almaya çalıştığım zaman günde üç yüz elli dört yüz gram falan tavuk yemek zorunda kalıyorum. Özellikle okula giderken işte dışarıda çok işim olduğunda bunları yiyemediğim zamanlar protein tozu kullanıyorum. Eskiden bunları yapmıyordum. Protein eksik kalıyordu.
Protein eksik kaldığı zaman da benim vücudumun tekrar toparlanması yavaşlıyordu. Çünkü proteinler bizim antrenmandan sonra toparlanmamız için gerekli olan makrodur arkadaşlar. Yani protein almadan vücudunuz toparlanmaz. Basketbolcular için önerdiğim bir numaralı supplement kesinlikle kreatin kullanırdım. Çünkü kas dayanıklılığı, patlayıcı güç, kuvvet, kas büyümesi, kreatin direkt olarak bunlara etki ediyor. Kreatin arkadaşlar kırmızı ette bulunan bir şey. Yani bir ölçek kreatin içmek için sizin bayağı bir kırmızı et yemeniz lazım. O yüzden biz direkt kreatini dışarıdan takviye aldığımızda ne oluyor? Lap diye vücuda giriyor ve performansımıza kesinlikle katkıda bulunuyor. Tüm bu saydığım supplementleri Protein Ocean sitesine giderek arkadaşlar Speedy koduyla ekstra indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Burada arkadaşlar size dördüncü madde olarak disiplinden bahsedeceğim. Aslında arkadaşlar ben hani disiplinli bir insan olduğumu söyleyebilirim. Eğer disiplinsiz birisi olsaydım YouTube kanalımı bu kadar geliştiremezdim. Diğer işlerimi bu kadar büyütemezdim. Ama sizlerin faydasına olacak konu basketbola gelince basketbolda çok disiplinsizlik yaptığım zamanlar oldu. İşte birinci maddeye ben uykuyu koyuyorum arkadaşlar. Uyku sandığınızdan çok daha önemli. Şimdi biz ne yapıyoruz? Gece elimize telefonu alıyoruz. Yatakta işte bir şeyler izliyoruz, oyalanıyoruz, ona buna yazıyoruz. Uyuyamayınca ne oluyor? Ertesi gün erken kalkıyorsun. O gün sekiz saatlik uykunu alamamış oluyorsun. Bu arada sporcular için sekiz saat uyumak kilit bir nokta. Gerçekten sekiz saat uyumamızı söylüyor bilim adamları. Bence de öyle. Ben sürekli sekiz saat uyumaya dikkat ediyorum şu anda. Ama eskiden buna hiç dikkat etmiyordum. Okula gidiyordum zaten. Saat ikide yatıyordum. yedide kalkıyordum. beş saat uykuyla okula, antrenmana gidiyordum. Uyuyamadığımızda ne oluyor? Gün içerisinde enerjimiz düşüyor. Antrenman performansımız azalıyor. Vücudumuzun iyileşme süreci yavaşlıyor. Çünkü en büyük toparlanma uykuda gerçekleşiyor. Yani o antrenmanın yorgunluğu vesaire. Uykuda toparlanıyor vücudumuz. İkinci konu beslenme. Beslenmede arkadaşlar böyle karnım acıkırdı antrenmandan çıktığımda, işte fitness'tan çıktığımda falan. Çok hani şekerde, şekerin zararları nedir, işte protein nedir falan bilmediğim için girerdim markete, çikolata alırdım. İşte atıştırmalık alırdım, yerdim. Çocukken çok güzeldi. on altı on yedi yaşlarına takmıyorsunuz. Yani bunlar gerçekten vücudunuza zarar veriyor. Antrenman performansınızı bunlar da düşürüyor. Tabii ki üniversitede çok yani yemek yiyemiyorduk zaten düzgün. Oralarda kendime çok haksızlık etmek istemiyorum. Çünkü cidden hani güzel yemek çok bulamıyorduk. Ama şu anki aklıma üniversitede olsam ne yapardım? En azından esnaf lokantası bulabilirdim. Biraz daha yağsız güzel yemekler tercih edebilirdim. Çünkü cidden hani sporcuysan uyku, beslenme şart abi yani. Ciddiye, al-, ciddiye alıyorsan bu işi şart. Bunlara çok dikkat ederdim. O yüzden sizlere tavsiyem günlük kalori ihtiyacınızı hesaplayın. İşte kilonuzu korumak için ne kadar kalori almalısınız? Ee, kaç kalori yerseniz kilo verirsiniz. Yağ yakmak için kaç kalori almalısınız? Bunlara bakın. Beslenmenize dikkat edin. Beslenme çok önemli. Yes. Çoğunuz basketbolu sadece oynayarak geliştirebileceğini sanıyorsunuz. Ama aslında arkadaşlar maç izlemek basketbolunuzu çok geliştiren bir olay. Ben bunu geç farkına varmıştım. Altyapıda ben de çok fazla maç izlemiyordum. Ama ne zaman maç izlemeye başladım? İşte o zaman gerçekten oyun zekamın arttığını, maç içerisinde verdiğim kararların geliştiğini hissettim. Size burada tavsiyem her akşam veya sabah okula gitmeden önce yemek yerken bir tane maç koyup izleyin. Tam maç olsun ve bu maçı izlerken örnek aldığınız bir oyuncu belirleyin. Örneğin sen oyun kurucu oynuyorsan maçta oyun kurucu izle. Çünkü o adamın yaptığı hareketleri kendine uyarlayabilirsin. İşte nerede nasıl pas veriyor, hangi durumlarda hangi kararı veriyor, ne zaman şut atıyor ve direkt olarak bu sizin maçta verdiğiniz kararları geliştirecek. Girer mi hocam?
Yes. Size vereceğim tavsiyeler bu kadardı. Aşağı yorumlara yazın. Bir sonraki öğretici videonun konusu ne olsun? Öğretici videoları istiyorsanız mutlaka videoyu da beğenin. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.